Selam yakışlar, bugün sizlerle birlikte Rematch'ın açık beta sürümünü deneyeceğiz. Yanımda arkadaşım olacak. Öyle takılacağız birlikte. İlk beta sürümünü çekememiştim. Fırsat bulamamıştım. Şimdi çekiyorum. Ee, umarım güzel bir video olur. O zaman ben hemen bekletmeden videoya geçip geliyorum. Beni, beni kaleye attı Allah'ım ya.
Onun şeyi. Gördün beni.
Turan koş. Turan vurdun rövaşata. Özür dilerim. Yerine dursan zaten sana atmıştım ya.
Kanka ben oyunu hala anlayamadım ki ya.
Zamanla oynuyor oynuyor.
Siktir, adam geri pas yaptı.
Gol. Bu bizim bu bonus kava yargı bak izle. Amına koyayım.
Amına koyayım senin.
Bu ben bunu alamam. Gol. Değil. Hadi Turan koş. Helal lan sana.
Ananı sikeyim dur. Oy. Amına koyayım.
Helal lan.
Aa. Yanlış yaptım, pardon.
Onu al Turan. Helal.
Pas şeyini hala çözemedim biliyor musun? Biz onu... Hayır.
Bak gördün bizim striker'ı.
Şey...
Vur lan. Uuu, wow, nasıl attı lan öyle? Orospu çocuğu nasıl falso verdi lan öyle?
Oyun bug.
Oğlum ben gol olmaz diye bekliyorum. Adam bir falso verdi, içeri girdi tamam.
Ne?
Turan vur.
Görmüyor ki beni.
Ya gördü, vur. Uuu. Turan bak adam yapıyor. Sen yapacağınız adam yapıyor. Hadi gel şimdi şey gibi takılıyoruz. Nwakaeme Sörloth gibi. Sen Nwakaeme, ben Sörloth. Lan Ali. Ya ne yapıyorsun kral?
Gol yiyeceğiz ama.
Topumu ver. Turan geç yere. Ben on numara orta açıyorum. Neredesin? Adam vuruyor sen vuracağına ya.
Ya, yap anlayamıyorum ki. Hala anlayamadım.
Aa!
Penaltı.
Hakem satılmış ha. Hakem Halil Tumut. Ay yanını sikim. Geç yere Turan.
Bu kadın salmıyor ki beni. Video çekiyorum he, farkındasın.
Yemin et oğlum desene başta.
<laughs> Diyorum ya. Senin ben aminim ya. <laughs> Geri zekalı ya.
<laughs> Burayı kes, burayı kes.
Buraya gel.
Burayı kes.
<laughs> Bak bak bak.
Oğlum burada konuşuyorduk ya. Of bekle oğlum.
Ben bir şey demek istemiyorum.
Bekle şimdi.
Turan çalım. Oo, oo.
Oy. Oy.
Turan Bey neler deniyor öyle?
Az siktir. Aa. Altı bayandan kaydı.
<laughs> Eşek.
Oh, yoruldum bir saniye.
Vur lan. Turan vur.
Aman. Hocam penaltı.
Oo, adamlar geliyor abi.
Abi takım satılmış.
Neyse kaleciniz. Aa, vur lan Turan. Geri zekalı. Oha amına koyayım. <laughs> Ya beynini sikeyim ya. Ay Messi.
Ay. Gör beni. Gör beni. Yerden pas.
Sinirlendim. Azdım.
Ya sen ya kale boş. Kale T P yok mu T P?
Tebat. Aa, topu niye alamadım?
Ah.
Oo, adamı götten girdim yalnız.
Alkan ana on numara.
Arkadan girmek suç mu?
Arkadan vuran suçlu mudur?
Lan. Lan.
Ya mal lan bu.
Ya. Eşek ya. Bekle. Bekle. Turan taktiğinin gücünü göstereceğim şimdi ona.
Yedik ya.
Huh.
Oo.
Kurtardım son anda, gördün mü?
Maç bitti am. Ya bir de bunu atıp atıp duruyor ya abi, çıldıracağım ya. Tuna pas. Rövaşata.
Aa! Hocam.
E ben niye tekim lan? Ha. Bir anlık ufak bir korku.
Çöp adam.
Sen niye bana benziyorsun oğlum, sen hayırdır?
Fudo.
Atma kaleye, atma işte ya. Of, of sinirlendim bak.
Wow, ne oluyor oğlum? Range mod geçiriyor arkada biri. Pas. Gördün mü ne? Gördün mü ne? Uy. Uf.
Bak verdim pası. Ama atman lazım onu Turan Bey.
Oğlum dur lan, arkadan fon çalıyor. Çok gaza geldim bir saniye.
Aa, çöp adam Rövaşata.
Çöp adam.
Asist.
Ne?
Oo baba asist ya. Oğlum kaleden asist yapıyorum. Alisson Becker miyim ben ya?
Ve fon arkada şu an şey çalıyor. Bir tane müzik çalıyor.
Ananı satayım, nasıl alamadım?
Uy çöp adam.
Hadi çöp adam ve at lan. Seni atacağım pası sikeyim ben.
Yolladım diyor. <laughs> Uy.
Oo hadi Turan. Stoper.
Uf. Oğlum zamanın. Aa!
Hocam. Hocam faul ama.
Ne at lan?
Oscar <laughs> bağırıyor lan. Oy.
Aa!
Şu an bir tane çocuğun mikrofonu açık var ya.
Ne diyor?
Gol! iki sıfır yaptık diyor.
Türk, Türk, Türk mü lan?
Anne hayır.
Evet çöpe.
Ana dur açtım.
Canlı. Canlı çıkmıyor.
Ben de açtım. <laughs> Peki.
Tamam giy şunu o zaman.
Hayır. Ya.
<laughs> Oğlum çocuk lan bu.
Bekle. Oscar.
Ağlıyor şu an. O ağlıyor şu an.
Ne, ne canlı ya.
Canlı.
Durursan duruyor.
Durmuyor vallahi hiç kusura bakma.
Şunu giy çabuk çabuk.
Ya elleme.
<laughs> Annesi kızıyor.
Klavyemi kaptım.
<laughs> Oğlum.
Ben içeri girdiğimde o pijamayı giyirmesin bak ben sana.
O! Lan koş koş.
Oscar.
<laughs> Oscar.
Oscar!
Mi mi.
<laughs> Bak dur şunu bunu mutlu edeceğim. Al lan çocuk. Vur lan. Helal lan. Bak.
Oy.
Oy.
Aha, e.
Oy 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 oy.
Star.
Ya vallahi yiyorum.
Havaliyim.
Ya. Ayağım üşüyor.
<laughs> Ve oo.
Oh, oh, oh.
Ya ben bu çöp, çöp adamla takılmak istiyordum ya.
dört sıfır yaptı adam.
Çöp adamı da davet etsene çöp adamı.
Çöp adam öyle.
Ne diyoruz baba?
Çöp adamı bizim takıma transfer edelim.
Şey.
Bir
E, transfer. Oo kazandık baba. Güzel gel ya.
Çöp adam seni unutmayacağız. Annesi kızmasına rağmen takımını satmadı işte.
Çöp adam gibi adam. Adam gibi adam ya.
Böyle adamlar lazım bu ülkeye. Çöp adam bu videoyu izliyorsan beni bul. Yaz.
Çöp adam.
Seni bizim takıma <laughs> seni takıma transfer edelim.
Yaz. Luis Fida e-spor. Yaz. on numara.
Hadi bakalım. Ben yine sinirlendim gidiyorum.
<laughs> Gördün mü ne? Ya bal! Arkadaşlar. Uçukla aynı takıma gelirseniz kendinize dikkat edin.
Bak. <laughs> Bu çocuğu rüyanızda hiç gördünüz mü?
Abi. Bunlar takım ha.
Bak bu da bana özeniyor bak.
Babacım. O, o gol atmadan eve gelme. Ya. Ya.
Ananın amına koyayım ya.
Ya bot. E-spor takımına atıyorum seni.
Ah. Haydi oğlum başkan sen misin? Metospor.
Ay. Buradan Mete sıfıra meydan.
<laughs> Geç lan içeri. Vur. Abi daha nasıl pas atayım ben ya?
Uy! Dizlerin üstünde kayma yapıyorum. Huu.
Ha, Drogba misali böyle. Üç bacak.
Aynen bak.
Aha. Oğlum kaç kişi giriyor bana amına koyayım? Grup yapıyorlar bana ya.
Geliyor.
Gangbang attılar bana.
Patron korkuyorum.
Patron ışığı kapatma. Aa! Nasıl giremedim? Hadi Turan, sana güveniyorum. Bak bu şey alırsam Muslera emekli oldu hazır. Seni Galatasaray'a yazdıracağım. Oo! Şovmen kaleci diyorsun.
Başta kurtardım. Abicim daha ne yapayım ben ya?
Bak Muslera emekli oldu.
Roste.
Seni şimdi Galatasaray'a aldırıyorum. Merak etme.
Uf. Tamam.
Galatasaray'ın yeni ananın.
Tamam.
Ya oğlum götlerini başlarına koyuyorlar araya ya. Turan sen de o. Turan at bana. Vay kaşmer.
As. Pardon, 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 pardon.
Turan.
Hayır ya. Of ya.
<laughs> Turan eğer burayı kesmemi istiyorsan bana tam on milyon dolar yolla.
Hayır, hayır, no, no, no. Çok yanlış.
Henüz YouTube'dan para kazanamıyorum, bana para lazım. Para gönder bana.
Ya al işte.
Oh.
King gördün beni. King gördün beni. Kral gördün beni. Ya.
Vay. O, saçlarım nasıl? Yeni yaptım.
Yani.
Bana benzemiyor mu gerçek hayattaki bana? Aynıyız bak.
Bakayım. Aynen. Evet. Uf.
Oğlum niye ayağımla top alıyorsunuz abi, siz terörist misiniz?
Terörista. Anladın mı?
Oo, arkadan girmek suç mu? Sonra çek ters ters oyna.
Aa, yapamadım pardon ya. Skill yapmaya çalışıyordum ama.
Seni, seni Şenol Hoca edeceğim ya.
Hayır yap, yapma yapma yapma. Yapma. Uy. Gör onu abi. Görsene abi.
Ananı satayım. Oo, Turan Show.
Bekle. Bekle bekle. Kalecide yaptığım aynı şeyi burada yapacağım. Relax ol, bana inanmıyor musun?
Helal lan sana R T Brabart'ta.
Ma. Oğlum sen niye her gördüğün yerden vuruyorsun?
Oy!
Sen şey misin? Ronaldo musun?
Evet.
By the way.
Pas kazanacağım bu sene. Bu sene pas kazanacağım.
Aa.
Bu sene bu.
Gerek yoktu Belhanda.
<laughs> Çok Allah kahretmesin.
Ya kral.
Kral. Hayır, hayır ya, hayır ya.
Bizim kale eşek ha.
Ya ben varken nasıl hiç gol yemedik görüyorsun değil mi? Abi kıyık. Beni gördün abi. Uf. Oy.
Vaa!
Oy. Isagi?
Isagi Yoichi. Ore wa Striker'da.
Bir de yere değdirmeden. Bak yere ananı böyle yap.
Da, bu oyun direkt shotları iyi atıyoruz Allah'a şükür. Tek skillimiz. Ah. Ama sen harbi o satılmış adamsın ya. Uzun saçlı lavuk var ya Blue Lock'taki. Şuna bak abi. Buraları kesmemi istiyorsan yirmi milyon dolar.
Dur.
Bunları herkes görecek yani, ben diyeyim sana. E-spor'dan atılacaksın.
Gör.
Aa Tura tersliyim arka. Tura. Aa Tura. Uuu, Turan sinirlendi.
Satılmış diyenlere gelsin. Bunlar satılmış diyen kişilere gelsin. Gelsin.
Oo, Turan ne satıyor? Kime atıyorsun buradan Turan?
Bilmiyorum, bana satılmış diyenlere gelsin yani.
Kim diyor? Örnek.
Örnek bilmiyorum ya.
Bak bak kaleye geçin, ben şimdi satarım ha.
Uy. Gördün? Tamam. Görmedim az. Kalede kim var? Ha, tamam.
Ya bırak topumu. Aa!
<laughs> Fena tecavüz.
Uuu, iyi girdim. Sen kime atıyorsun kral?
Ben orada mıyım? Kral bilmiyorum ama galiba.
Hadi kale sende o. Kale gör lan. Seni atacağım pası sik. Şaşı bile daha iyi pas atar ya. Çevirdim lan. Biraz kötü oldu ama. Sıra sende şimdi. Ya bencil orospu.
Oy.
Ben de vurmasını bilmiyor muyum?
Pardon, çok gaza geldim. Takım satılmış dediler de bana. O yüzden yani.
Nişan. Prime modumu açtım. Sövdüler ya, Abubakar gibi bir şey yaptım yani, anladın mı? Gaza geldim.
Valencia.
Lan sen galiba.
Abubakar ne alakası? Yoksa sen gizli Abubakar fan club mısın? Ah.
King gördün mü bizi kardeşim? Gördün beni.
Ah.
Asiste. Bak. Aa!
Gol. Ya kaleci aptal o böyle aynı hareketleri yapıp yapıp durma ya. Adam belli yine aşırtacak ya.
Takım için sol ciğerimi bıraktım şu an. Sol ciğerimi bıraktım. Boştan gol yiyoruz. Be. Ne yaptım lan?
Ya Turan'a kaç para aldın doğru söyle bu maç.
Geldi mi top? Nereye gitti? bir milyon dollars.
bir milyon dolar. Milyar mı milyon mu? Yeme bunu yoksa seni harbi bir milyon dolarla sikerim.
Aa! Beyler! Gol atmadan gelme.
Oh! <laughs>
Asist! Asist! Asist!
Asist verdi mi lan?
Bilmiyorum, verme.
Baba beş yüz I Q planımı izle.
Bok gibi. Aynısını ben de yaparım.
Sen bunu yap gel bir de benim küçük versiyonumu yap.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve paylaşmayı unutmayınız.
Hadi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hadi bak düzgün yap lan, kapının seni koyacağım.
Hayır, hayır ya. Ne diyeceğim oğlum?
De ki arkadaşlar ay yakışıklılar de.
Artık merhaba. Merhaba yakışıklı.
<laughs>
Diye beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı olmayı unutmayın. Ama özellikle bildirim açmayı unutmayın. Sakın ama sakın. Bildirim açın. Bir de hype atabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, duydunuz Turan Bey'i. Adam like istiyor. Kırmayın çocuğu, like atın. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Bye bye.